WeatherXM Pro duyuruldu ve son dönemde de WeatherXM ile ilgili gelişmeler var. Öncelikle bu gelişmeleri konuşacağız. Teknik ve temel analize bakacağız. Daha sonrasında da Kasım ayı için bir kampanya fırsatı var. Sizlere bunu aktaracağım. WeatherXM kendini geliştirmeye devam ediyor. Burada bazı forumlarda ve bloglarda son zamanda öne çıktığını görebiliyoruz. Ve burada hava durumu verileriyle ilgili paylaşımlarına devam ediyorlar. Aslında işin sosyal medya ve pazarlama tarafında son dönemde epey aktifler. Fakat burada kullanıcıların ilgisini çeken şey token'ın fiyatı. Token'ın geri planda kalmasının aslında ufak bir sebebi var. WeatherXM ekibi bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda bir kampanya düzenlemişti. Bu kampanyada bir WeatherXM cihazı aldığınızda bir tane daha WeatherXM cihazının WeatherXM tarafından kurulmasını teşvik ediyordu. Yani her alınan WeatherXM cihazına karşılık WeatherXM'de bir tane daha cihaz alarak toplamda iki tane cihaz kuruyordu. Bu proje özellikle Afrika bölgesinde hava durumu verisinden yararlanabilmek adına önemliydi. Burada WeatherXM'in yaptığı anlaşmalarda bu yıl içerisinde 2000 tane istasyon kurması bekleniyordu. O yüzden daha çok oraya odaklanmış durumdalar. Token'ın fiyatı gibi diğer etkenler biraz daha arka planda kalmış gibi görünebiliyor. Fakat şu anda ekibin yaptığı çalışmalar gayet yerinde ve proje güzel ilerliyor. Arbitrum Blok tarafında da haber oldular. Zaten kendileri Depin'in önde çıkan projelerinden bir tanesi. Yani Depin'in ilk 5 projesini say deseniz WeatherXM de zaten bunların içinde yer alıyor. Burada son zamanda duyurulan en önemli şey WeatherXM Pro. WeatherXM Pro isminden de anlaşılacağı üzere hava durumu verisinde profesyonel bir analiz sunuyor. Burada daha lokal, mikro ölçeklenebilir güvenli veri ile hava durumu verisi alabiliyorsunuz. Hatta şu anda bu erken erişimde olduğu için buradaki bağlantıya tıklayıp ücretsiz bir şekilde denemek için başvurabiliyorsunuz. Şu anda WeatherXM Pro erken erişimde, denemek isteyen kişiler olursa da bu formu doldurup başvurabilir. Burada bu hizmetin amacı özellikle tarımda ve lojistikte çok önemli olan hava durumu verisini güvenli ve mikro ölçekli bir şekilde edinebilmek. Şu anda harita üzerinde geldiğimizde WeatherXM projesinin daha yeni yeni genişlediğini görebiliyoruz. Özellikle Türkiye içerisinde cihaz sayısı oldukça az. Avrupa bölgesinde ise daha fazla cihaz olduğunu görebiliyoruz. Hollanda'da ise neredeyse adım atacak yer yok. Epeyce bir cihaz var. Özellikle piyasanın boğa piyasasına doğru gittiği bu dönemde depin projeleri için önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü ben bu sezonun depin sezonu olacağını düşünüyorum. Tabii ki buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Videonun ilerleyen kısmında cihaz için daha ayrıntılı konuşacağım. Şu anda WeatherXM tarafında da toplamda 6225 tane aktif cihaz var. Toplam 6962 cihazdan 6225 cihaz aktif. Hadi şimdi gelin cihaz kampanyasından ve cihaz hakkındaki sorulara değinelim.
Öncelikle ekranın sol altında yazan reklam işaretini görebiliyorsunuz. Fakat bu içerik reklam amaçlı bir içerik değil. Biliyorsunuz ki içerik üreticileri hukuksal olarak sıkıntı yaşamamak adına firma görünen ekranlarda hashtag reklam veya hashtag işbirliği şeklinde belirtmek zorunda. Burada herhangi bir ücret almıyorum. WeatherXM için TechnoStoreX ile konuştum. Daha önceki demo videomda da 5 cihaz için Dimo'da çok güzel bir indirim sağlatmıştım. Ve burada mümkün olduğunca kullanıcılar uygun bir şekilde cihazlarını almıştı. Bu videoda da TechnoStoreX ile konuştum ve WeatherXM için 20 cihazlık bir indirim kodu alabildim. Bu indirim kodu Kasım ayı boyunca geçerli. Yani bu ay sonunda son bulacak ve sadece ilk 20 cihaz için geçerli. Ve bu cihazlar stoktan teslim edilecek. Yani stoktaki Kasım ayının sonuna kadar ilk 20 cihaz için geçerli indirim kodumuz var. Burada bu indirimin yanında biliyorsunuz ki TechnoStorex'in ödeme sisteminde 3 ay vade farksız taksit var ve dilerseniz de 12 aya kadar taksitlendirebiliyorsunuz. Bazı bankalar daha fazla vade farksız taksit verebiliyormuş. Bunu da Telegram grubumdan gördüm. Yani bazen 5-6 ayda vade farksız taksite gelebiliyormuş. TechnoStorex ürünlerin Türkiye distribütörü olduğu için ürünlerinde de 2 yıl garanti söz konusu. Yani ürünleri gönül rahatlığıyla alabiliyorsunuz. Eğer WeatherXM projesini daha kapsamlı merak ediyorsanız yukarıya sağ i butonuna detaylı bir video koyuyorum. Hali hazırda zaten site üzerinde de minik bir tanıtımı mevcut. Geldiğimizde satın al diyoruz. Burada WB1200 Wi-Fi Bundle hava durumu istasyonunu görebiliyoruz. Stoktan yazıyor gördüğünüz gibi. Sepete ekle deyip devam ediyoruz. Sepeti görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi ürün normalde 30.900 liraya denk geliyor. Buraya gelip bir promosyon kodu girine tıklıyorum ve açıklama kısmında vereceğim Çılgın Kasım WXM kodunu buraya giriyorum ve uygula diyorum. Ardından ürün fiyatı 26.400 liraya düşüyor. Yani 3.750 liralık bir indirim uygulanıyor. Bu indirim Kasım ayı boyunca geçerli ve yalnızca ilk 20 cihaz için geçerli olacak. Ve bu cihazlar stoktan teslim edilecek. Dilerseniz burada 3 ay vade farksız taksitle de alabilirsiniz. 12 aya kadar vadelendirebilirsiniz. Bankanız destekliyorsa, vade farksız bonusu veriyorsa burada vade farksız taksidinizi de arttırabilirsiniz. Hadi gelin teknik analize geçelim. İşin teknik tarafına geldiğimizde WeatherXM Token'ın yeni bir token olduğunu ve neredeyse ayı sezonunun bitişinde çıktığını unutmamamız lazım. Yani aslında WeatherXM Token daha boğasını yaşamadı. Bu yüzden bizim için pozitif bir işaret. Genel olarak token'a baktığımda burada benim için gözüme çarpan şey token'ı topladıklarını görüyorum. Bunu nasıl anlıyorum? Burada gördüğünüz gibi mumlar token'ın toplandığını gösteriyor. Token'a yüklü bir hacim giriyor ki yukarı doğru oynama yapıyor. Burada aslında biri veya birileri WeatherXM token topluyor. Ve fiyat hareketliliği de daha henüz başlamadığını varsayarsak ve bir süredir de toplama işlemlerinin devam ettiğini görürsek muhtemelen hala da yukarı hareket başlamadı. Token tarafında 0.50 centler ilk destek olarak karşımıza çıkıyor. İlk direnç ise 0.65 cent.
65 centin üstünde ise 80 cent bizi karşılayacak. Fakat token'ın arzına baktığımızda aslında bu değerler şu an çok komik değerler. Çünkü biliyorsunuz mesela hisse senetlerinde şirketlerin defter değeri vardır, bir de piyasa değeri vardır. Aslında kriptoda da aynı. WeatherXM token'ın arzı çok düşük bir seviyede fakat baktığınızda token'ın işlevi devasa bir boyutta. O yüzden WeatherXM token yükselişi başladığında 2,5 dolar, 10 dolar, 15 dolar, 20 dolar gibi seviyeleri görebilecek bir token. Çünkü arzı buna el veriyor. Ve daha tohum yatırım aşamasında 7 milyon dolarlık yatırım toplamış bir proje. Yani depin projeleri arasında en fazla yatırım toplamış proje WeatherXM. Ve bu projenin yaklaşık 2-3 yıldır üzerinde çalışıyorlar. Ve olimpiyatlarda bile WeatherXM cihazlarının kullanılması da projenin gayet önünün açık olduğunu gösteriyor. Yani reklam yapmak isteseler de bir yerlerden yapabiliyorlar aslında. O yüzden ileri vade için bence WeatherXM token bu marketten geri kalmayacaktır. Depin projelerin yükselişi başladığında bence WeatherXM de onları takip edecektir. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda veya Telegram grubumdan bana sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.